Tam sayıların toplamı isteniyor. Tabi bunlar kesir olduğu için buradan tam sayıları direkt göremeyebiliriz. Şunu yaparız. 7 sayısını 3'e bölebiliriz. 7'de 3 2 kez var. 2 kere 3 6 çıkarıyorum 1. Sürdürürüz bölmeyi. Şuraya 1 virgül. Buraya 0 atarız. 10'da 3. 3 kez 3 kere 3. 9 çıkarırız 1. Devamı çok önemli değil. 2,3'lü bir sayı olacak yaklaşık olarak. Şu ifade. 2,3 devreden olur hatta. X sayısı bundan daha büyükmüş. Küçük olacak 31 bölü 5. 31'i de 5'e böleriz. 30'da 5. 6 kere 6 kere 5. 30 çıkarıyoruz 1. Buraya virgül. Şuraya 0. 10'da 5. 2 kez 2 kere 5. 10 çıkarıyorum 0. 6,2. Tam sayıları arıyoruz. 2,3'ten büyük olan ilk tam sayı 3 olur. Sonra 4 olacak. Sonra 5, sonra 6. 6,2'den küçük olan, en büyük olan tam sayı 6. Bizden istenen toplamları toplam 3 artı 4 artı 5 artı 6. Şunlar 10 yapar. 3 artı 5 8 18. Sonuç 18.